Evet değerli arkadaşlar, eş, dost ve akrabalar. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Memleketimizin en güzel ilçelerinden biri Yeniçağa'ya gelmiş bulunuyoruz. Keyifli bir mangal, güzel bir balık tutma yeri olan Bolu'nun güzel ilçesi Yeniçağa'dan hepinize sevgilerle. YouTube kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hepinize sevgilerle.
Göletin kenarı orman. Bu tarafı piknik alanı. Minik bir büfesi mevcut. Şu şekilde kahvaltı servisi sunan bir kafeteryası var. Burası oyun alanı ve park. Parkta da kamelyalar var. Sadece barbeküleri yok. Güzel bir iskele kurmuşlar. İskeleden de bir göl manzarası gösterelim sizlere. Alaaddin, hadi iskeleye çıkalım. Bayram dolayısıyla bayağı bir kalabalık. Evet. Burada balık çok oluyor. Balık tutmak için de serbest. İzin falan gerek yok.
Şuradaki mangallıklar da göster.
Şurada da bir düğün salonu var. Hava bayağı bir serin. Açık bir alan.
Suyun sesi muhteşem.
Tarihte mi yoksa yeni çağ? Burada da işte. Bak abla balıklar buradan çıkıyor.
Nereden?
Şöyle.
Buranın diğer adı neydi Alaaddin?
Yeniçağa Cennet Gölü.
Cennet Gölü.
Bolu'nun en şirin ilçelerinden biri Yeniçağa Cennet.
Aynı ineğe gidelim. Mirza gel benim. İnekten korkmuyorsan gel. Korkmuyorum. Sen gel. Bak Mirza, o senin yanına gelecek, sen onu seveceksin. Bir şey yapma. Ben tamam ki. Tamam sevme. Ama çok güzel. Sadece bakalım. Ortadan bakıyor. Ne?
Anneciğim arkadan yaklaşma.
Sonra geliyor.
Yunus sinekler geliyor.
İstemiyor kızım. Gel. Korkma annem. <laughs> Korkma bebeğim, dur. Korkma. Ben buradayım annem. Sen dur. Benim yanımda dur aşkım. Gel anneciğim, yaklaşma. Bak istemiyor bu sefer. Hadi biz gidelim. Hadi babaanneler, babaannelerin yanına gidelim hadi.
Anne sana geliyor. Seveceğim.
Bay bay inekçik. Hadi piknik alanımıza gidelim.
Evet.
Kozalak toplayalım.
Ben toplamak istemiyorum. Ben çok yoruldum.
Yoruldun mu?
Evet. Hiç dinlenmedim.
Tamam, hadi o zaman biraz dinlenelim. Bak şimdi de köpeği seviyor. Gördün mü bak? <laughs> Bak hiç korkmuyor. Gördün mü, köpeği seviyor şimdi de.
Koş Mirza, sen de sev. Koş. Bir şey yapmaz.
Köpek geliyor.
Köpek alışmış zaten. Baksana insanlara hiç tepki vermiyor.
Buraya getirin buraya. Buraya buraya.
Tamam İkracığım, çok değme. Hadi gidelim.
Sevmek ister misin?
Hadi gidelim İkracığım, gel.
Mirza bak.
Gel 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 gel.
Salyangoz.
Neymiş o Mirza?
Anne köpek bizimle geliyor. Çarpın deve.
İkracığım salyangozun eviymiş bak.
Bak içi boş. Bunu al süs olarak akvaryuma korsun. Bak hatta delinmiş bile.
<laughs> Bak kızım çok değme, hastalık kaparsın.
Oo.
Ay Allah'ım, hayvanlar bu kadar mı sevilir ki? Gel.
Gel. Gel sevme yeter gel. Elini deterjanla yıka gel.
Aman.
Ha, köpek de onu takip ediyor.
Bırakmaz, onlar da seveni biliyorlar.
Eyvallah.
Ne geliyor? Bize.
Geliyor vallahi bizle.
Evet. Güzel. Geliyor.
Burada hangi hayvanı sevsek takip ediyor.
Gördüm.
Hayvan sevgiye muhtaç kalmış.
Anne, buna yemek verelim mi?
<laughs>
Acıkmış.
Hadi gel anneciğim.
Hadi köpeğe yemek verelim.
Biz tavuğu yeriz, kemiğini veririz, tamam mı? Kemiğini yer.
Evet, kalan kemikleri ona verelim.
Böyle atalım. O da yakalasın.
Evet, mangal yakacağız ya, onun kemiğini ona atalım.
Ama köpek çok güzel.
Anne, hani iskelete
İskele. Karşıda bak. Hadi gidelim.
Head in the clouds, and I'm not coming down. I used to swim, now I'm ready to sink. I wanna give you what I cannot do.